Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın 22. işlemiş olduğu makam Tarz-ı Nevin makamını açıklamaya çalışacağız. Tarz-ı Nevin Şevkefsa gibi başlayan, kararını da Kürdili veren bir makam. Yanılmıyorsam Haşim Bey'in terkibi miydi? Yanılıyor da olabilirim. Yani şu an Abdülhalim Ağa da olabilir. Ona isterseniz bakalım.
Eskiden,
Haşim Bey yapmış şeyi.
evet.
Çalmaya çalışayım bir daha.
Lütfen.
Fa, sol, sol, la, sol, fa, si, la, do, sol, fa, fa, mi, fa. Fa, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do. Do, re, do, re, mi, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, do, fa, sol, la, sol, la, do, fa, si, la, do, sol, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa. Fa, sol, la, do, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa. Do, si, do, do, re, fa, mi, re, do, do, re, re, do, do, si, la, si, do. Do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, do, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, sol. Enteresan geliyor değil mi şu an name?
Evet. Ama yani şimdi re bemol almış hocam. Ama sabahı hiç hissettirmiyor eserde.
Çünkü sabah perdesinden sonra segahtan uşaklı dügaha gitmiyor. Zaten Şevkefsa makamının özelliği de odur.
O da evet.
Do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, la, do, sol. Burada şu enteresanlık da var. Orada karara giderken Kürdilihicazkâr'da bahsetmiştik. La bemol 5 koma bemol, la bemol 5 koma bemol gözüküyor ya.
Evet. Evet.
Kürdilihicazkâr'da o hep daha dik basılır demiştim. Ben ona rast üzerinde uşak diyorum ama hani şey olarak pes bir uşak diyorum. Kürdilihicazkâr'ı sağlıklı algılansın diye. Tabii ki tam uşak değildir o.
Tabii.
Kürdilihicazkâr perdesine ait bir frekanstır o aslında işittiğimiz.
Doğru.
Burada ne yaptığına dair, Tarz-ı Nevin'in nasıl tarif edildiğine dair şunu söyleyebiliriz.
Özetle. Şevkefza başlar, Kürdili karar eder. Kürdili dediğimiz rasta Kürdili. Kürdili casker gibi karar eder demek lazım.
Evet.
Ama peki bu tercihi nasıl dengeler? Makamı terkip eden Haşim Bey'in eserlerine baktığımda ben şunu görmüştüm hep. Büyük bir bölüm, yani oranlarsak %80, 85, 90 Şevkefza bölümü, son anda bir Kürdili. Bu bölümdeki gibi.
Kürdili bit. Evet.
Yani Ahmet Avni Konuk kesinlikle o Haşim Bey'in kurguladığı makamı anlatma diğer eserlerde olduğu gibi bestekarlarına, makamın mucitlerine hep bağlı kalmış aslında Ahmet Avni Konuk. Bu açıdan kıymetli.
Evet.
Şimdi Şevkefza denen makamı daha önce konuşmadığımızı hatırlıyorum.
Konuşmadık hocam.
Bize Şevkefza hep şöyle anlatıldı. Arel ezgi sistemi mantığıyla Gerdaniye üzerine bir Hicaz yapar. Yani ben ona bir nevi Hicazkar girişi gibi diyorum. Fakat bunu yaparken asla eviç perdesini kullanmaz. Neden? Çünkü aceme gelecek. O zaman Gerdaniye'de Hicaz yapan şeyin altında, bir tanenin altında Arel Ezgi Okulu'na göre hep acem üzerinde nikriz anlatıldı ya bize. Ben hep kendi kitabımda şunu düşündüm. Buradaki la bemol aslında Hicazkar'ı temsil ederken aceme indiği anda Şevkefsa'yı temsil eden bir perde hüviyeti olarak edvar mantığında anlatılabilir mi? Yani biz aslında asıl makamların yerlerine başka yerlere taşıyarak, yani Hicaz'ın veya Nikriz'in farklı farklı perde olduğu perdelerde de var olabildiğini Arel Ezgi Okulu bize hep düşündürdü. Gerçekte böyle miydi? Demin ki Neveser anlatımında, Araban anlatımında olmadığını gördük aslında. Yani Neva'da Hicaz diye bir şey olmaz. Neva'da Araban olabilir.
Evet.
Burada da Gerdani, Acem üzerinde Nikriz diye bir şey olmaz aslında. Acem üzerinde Nikriz'i kullanan makam, Acem Aşıran'da da Nikriz'i kullanan makam nedir diye sorulduğunda benim aklıma tek makam geliyor. Şevkefza geliyor.
Anlatabiliyor muyum? Fakat perde algısına göre şöyle düşünebiliriz. Burada gerdaniye üzerinde Hicazkar yapıldığını iddia ediyoruz ya. Nereye geliyor bu Hicazkârnamesi? Acem perdesine geliyor. Yani Hicazkarlı bir Acem desek. Aynı şekilde Çargah'a da Ara Lezgi Okulu hep bunu şöyle yorumladı. Çargah üzerinde bir zirgileli Hicaz var dedi. Do, re bemol, mi, fa, sol, sol, la bemol, si como bemol, değil mi?
Evet.
Sol, la bemol, si como bemol diye devam etti yukarıya doğru. Sol, la bemol, si como bemol, do diye. Yani çargah üzerine bir zirgileli Hicaz olduğunu basit anlamda, yani Zirgileli Hicaz diye bir dizi var. O dizide çargah üzerine göçürüldüğünde bu şekilde oluşur dedi. Basitleştirmek istedi.
Evet.
Eğitim açısından, öğretim açısından belki doğru bir yol gibi gözükebilir.
Evet.
Fakat Rauf Yekta Bey mesela bunu çargah üzerinde neden bir suzunaklı kullanım dediği sorgularım ben. Do, sol, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do. Sol, re, re, mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, la, si, do, re. Çünkü zirgileli suzunaktaki girişler de böyledir. Yani biz ne dedik o perdeye, eğer rastın üzerine göçürürseniz sol, la bemol, si como bemol, do, re, re, mi bemol neydi? Bayatiydi. O kullanımları yapmaz mı zirgileli suzunak? Yapar, yapıyor.
Evet.
Sonra hüzzamlaşabilir. Ama burada do, sol, fa, sol, sol, la bemol, sol, fa, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa'ya gelişi enteresan gelmese, solda dursa sol, sol, fa, mi, re, do. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Bize her ne kadar gerdaniyeyi önemli, durulması gereken bir perde diye anlatsalar da Şevkefza makamında önemli olan şey aceme getirmektir. Ben ondan dolayı acemde nikrizin şevkefza olduğunu düşünüyorum. İlk önce asıl makam mantığında. Peki şevkefza seyri bununla mı oluşuyor? Hayır. İniyor çergaha. Fa, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do. Şimdi konu konuyu açıyor. Çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum ama ben şöyle bir yorum da düşündüm. Şimdi normalde Normalde Acem makamında kalışlar yaparken, seyirler yaparken Acem perdesi, gerdaniye perdesi, muhayyer perdesi ve sümbüle perdeleri kullanılır.
Evet.
Bazı acemlerde, aralezgiye göre konuşuyorum, nikrizlere çeviren bu tür nameler de görülür. Bakın, şunu söylemek istiyorum. Fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa. Acem değil mi bu?
Evet.
Fa, sol, si, la, sol, fa, mi, fa, fa, sol, mi, sol, fa gibi nameler de görülür Acem makamında.
Evet.
Şimdi bunu Acem üzerinde herhangi bir şey yapıldığını düşünmeden, yani nikrizdi veya başka bir şey yapıldığını düşünmeden perde mantığıyla düşündüğümüzde burada bir Acem söz konusu olacak. Sonra da bu çargaha gidecek. Bunu hangi makam yapar aslında diye düşündüğümde benim aklıma Sümbüle makamı geliyor. Bakın. Si bemol, si la la, sol la, sol fa mi fa. Sonra da Acem gelir. Demin Acem makamında ne yapmıştım? Acem makamı olduğu için direkt Acem'i tutarak başlamıştım. Do, fa, mi, fa, sol, la, do, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, sol, fa, mi, re, do. La, sol, sol, do, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, sol, fa. Hatta şunu bile yapar Acem makamı.
Tam Acem değil mi bu hocam? Bu Acem değil mi?
Si, si, la. Efendim?
Acem değil mi bu tam?
Tam Acem.
Tamam.
Tam Acem. Si, si, la, la, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi, sol, fa, mi, fa, sol, la, si bemol. Acem seyirlerde çok duyarız bunları, değil mi?
Evet.
O si bemol neyi temsil eder? Sümbüleyi temsil eder. Eğer bu acemden başlamayıp sümbüleden başlayıp sonra ikinci acem olursa bir sümbüle terkibi girişi başlar aslında. Başka bir noktaya götürüyorum işi. Sümbüle başladıktan sonra aceme inip acem üzerinde nikrizler yapamaz mıyım Aralezgi okuluna göre? Yapabilirim. Bakın şöyle. Si, si, la, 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 fa, mi, fa, sol, la, si bemol. Si, la, la, sol, sol, la, sol, la, si, la, sol, la, do, fa, mi, sol, fa. Yapamaz mıyım? Yapabilirim.
Evet.
Bence Şevkefza makamını 3. Selim sümbüleyi evirerek, sümbüleyi başka bir dile çevirerek yaptı. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do. Sabahı gösterdi, çargah geldi. Öyle değil mi?
Tabii ki.
Sümbüle zaten bu şekildedir. Si bemol, la, si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, sol, la, si bemol. Si, la, la, sol, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa. Sade hali budur.
Evet.
Aceme geliştir. Bu aceme si, la, sol, fa, mi, fa geldiğimizi düşünelim. Fa, mi, re, do, re, do, si, do, re, re, do, do. Sabahı gösterip çargaha da geldi mi? Do, re, do, si, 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 la, la. Sabahlı karar ettiğinde dügahta uşaklı sümbüle makamıdır bu.
Evet.
Bu sümbüle makamıdır. Eğer sabahlı değil de sabahı Kürdiye çevirerek karar ederse muhayyer sümbüle olur. Şöyle. Si, si, la, la, sol, la, do, fa, mi, fa, sol, la, si bemol. Si, la, do, sol, la, do, fa, mi, sol, fa. Fa, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, do, do, si, si, la, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la, sol, la, la, sol, do, si, si, la, la. Dese muhayyer sümbül olacak. La, si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa.
Hayır.
Acemaşıran'a indirirseniz ne olur o sümbüleyi? Ne duymaya başlarsınız? Şevkefza duymaya başlarsınız. Çok enteresan konulara girdik.
Evet.
Bunu 3. Selim Muhayyer Gerdaniye Acem'le değil de sol la sol la si la sol la sol fa mi fa ile yapmayı tercih etti. Fa mi re do re do si la si bemol si la la sol do si la sol la sol fa mi fa. Şunu da düşünelim. İlla Arel Ezgi okuluyla makamları algılama konusunda bir alışkanlığınız varsa şunu düşünsün herkes. Acem üzerinde bir nikriz, Kürdi üzerinde bir nikriz, Acemaşiran üzerinde bir nikrizdir özetiyle Şevkefzade diye de düşünebilirler. Bakın, Sol, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol. Sol, la, si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa. Acem'den nikriz. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, si. Kürdü'den nikriz. Si, la, la, sol. Re, do, si, do, si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa. Bu da bir türü. Bu da bir düşünce şekli. Şimdi makamlar konusu özellikle 3. Selim'den sonra, 3. Selim çok zeki, deha, muhteşem, yenilikçi bir adam olduğu için bu eskiler burada duruyor sümbüleler. Ben ne üretebilirim de yeni olur ve dikkat çeker ve beğenilir noktasında 3. Selim bence Türk müziğine damga vurmuş bir adamdır zaten. Yani bu Şevki Efsa'yı nasıl yarattı dendiğinde ben 3-4 yıl önce bunu düşünemiyordum. Bugün düşünüyorum. Muhayyer Sümbüle makamından ürettiğini düşünüyorum 3. Selim'in Şevki Efsa'yı. Tarz-ı Nevi'nin bununla ne ilgisi var? Tarz-ı Nevin Şevki Efsa başlar dediğimiz noktada ilgisi var. Şunu mutlaka bilmeli herkes. Neden Arap Ezgi Okulu anlayışıyla da anlaşılsın diye Acem'de nikriz ve Kürdü'de nikriz dediğini söyleyeyim. Şevki Efsa'nın olmazsa olmazı nedir? Asla ve katta sabah göstermemelidir Şevki Efsa. Yani o sabah perdesini aldıktan sonra do, re, bemol, do, si, si, la, la diye düşmez Şevki Efsa. Do, re, do, do, si bemol, la, do, si bemol. Yani o nihavent dediğimiz bugün Kürdü bilinen perde üzerinde nikrize getirir Şevki Efsa. Sırrı budur. Yani Cinuçen Bey de bunu söylemiş. Biliyor musunuz? Cinuçen Bey de söylemiş. Ya üç tane nikriz düşünün zaten. Acem'de, Kürdi'de, Acem Aşıran'da demiş zaten. Perde düşünürseniz gerdaniye üzerinde Arap ezgiye göre bir Hicaz kullanımından sonra Acem'e bir geliş var. E bu ne? Acem üzerinde nikriz deniyor. Ben buna Şevki Efsa geliş diyorum. Bunun pesteki kalışı eğer Acem Aşıran'da olsaydı Şet Şevki Efsa diyorum ona da. Hani araban, şed araban, suzidil, şet suzidil mantığındaki gibi.
Evet.
Böyle oturtuyorum, kendimce böyle kodluyorum. Tabii bunun insanlar, önemli olan nokta ne? Bunun tanımlanış şekli belki de değil. Eserlere göre bu seyirlerin nasıl yapıldığı, nasıl ortaya konduğu önemli. Burada önemli olan şey şu benim açımdan. Tarz-ı nevini oluştururken ne yapacağız da biz Şevki Efsa'yı nasıl kurtaracağız da, neye anahtar baz alacağız da Rasta Kürdili ineceğiz? Ben onu şöyle yaptım kendi eserimde.
Sol, la, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, la, la, sol, sol, la, mi, fa, sol, la, la, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, si, la, re, do, si, si. Kürdü'ye geldim. Do, re, mi bemol aldım. Mi, re, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, do, mi, mi, re, do, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol. Ne yaptım? Rast üzerindeki Kürdili Hicazkar duyulan burada son ondaki yapıyı Neva üzerinde bayatili bir kullanıma taşıdım.
Evet.
Bayati perdeli. Neva'da Kürdi denen kullanıma. Yani Kürdili Hicazkar'ın bugün herkes Kürdi dizisinin rast üzerine aktarımı olarak bildiği diziye uyguladım. Bakın ne yaptım? O Kürdi'den sonra, yani Şevket Sağ, Acem'de Nikriz, Kürdü'de Nikriz diyorum ya.
Evet.
Acem'de Nikriz, Kürdü'de Nikriz'den sonra mi bemol'e atıyorum. Bayati perdesine. Sol, la, la, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, la, la, mi, fa, sol. Acem'de kullanılan bir gerdaniyede Hicaz. Bana Şevket Sağ'ı duyurmaya başlıyor. Fa diyez kullanmadığım için Hicazkar duyurmuyor.
Tabii.
Sol, la, sol, fa, mi, fa. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Do, si, la, sol, la, la, mi, fa, sol, la, fa, la, sol. La, la, mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, si, do, re, mi, re, mi, re, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, mi, re, do, si, do, si, la, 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 sol, sol.
Evet.
Yani Kürdili dengesini %10'lardan 15'lerden %35-40'lara çıkarmış oldum. Bunu Kaan işte o Mevlana yarışmasındaki bestesinde bu şekilde kullandığı için çok dengeli bir eser ortaya çıkmıştı. Benim Yürük Semaim'de de bu şekilde uyguladığım için daha lezzetli geliyor. Yani Haşim Bey'deki o %80 Şevket Sağ, 85-90 Şevket Sağ, son anda bir Kürdili yaptığınız zaman Kürdili tadı az kalıyor.
Evet.
Ya burada bir gariplik mi var diyorsunuz. Ama bunu seyir olarak dengelediğinizde bakın bir daha yapayım seyri.
Sol, fa, sol, la, sol, fa, si, la, la, do, sol, la, do, fa, mi, fa. Biri bu.
Evet.
Fa, mi, fa, sol, la, do, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si. İkinci de bu. Şimdi bu anahtar mi bemol.
Evet.
Bakın burada hiç olmayan mi bemol. Mi bemol olduğunu düşünün. Si, do, re, mi bemol deyince mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, do, si, la, sol, fa. Sol, la, si, do, si, do, re, mi bemol, re, do, si, la, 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 sol, do.
Evet. Daha lezzetli tabii ki.
Burada Ahmet Avni Konuk'un yapmış olduğu bu seyirde de bakın Şevket Sağlı bir giriş var. Ve devam ettiriyor bunu. Tabii şuraya da iniyor. Çargaha da iniyor. Ama esas sır nerede Şevkefza'yı duyuran? Bu Acem üzerindeki ve bu Kürdü üzerindeki inişler bakın.
Evet.
Ondan sonra ne yaptı? Ne yaptı? Fa, sol, la, do, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa dedi. Do, si, do, do, re, fa, mi, re, do, do, re, re, do, do, si, la, si, do. Do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, do, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, sol. O çözümü bu aşağıdaki sol, la, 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 la. Bence o Kürdilihicazkâr perdesi işte. Şet Kürdilihicazkâr perdesi. Bu yukarıdaki Kürdilihicazkâr perdesi aslında la bemol. Sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, sol. Müthiş.
Evet.
Müthiş. Kürdilihicazkâr hemen kendini renk olarak belli etmeye başlıyor değil mi?
Evet. Evet.
Ama zor makamlar tabii bu. Yani bunlar nasıl diyeyim belli bir seviyeye geldikten sonra algılanabilecek özel makamlar bunlar. Üçüncü Selim'in zaten bence en önemli katkısı bu yani. Tarz-ı Nevin, Şevkefza, Şevkü Tarab, efendim Evcara, yani Pesendide, Sozu Dilara, yani muhteşem. Bu makamları çıkarın, daha önce de söylemiştim. Musiki tarihi bomboş kalıyor. Klasik Türk müziği repertuarındaki tarih.
Evet.
Gibi geliyor bana. Onun için çok kıymetli. Ahmet Avni Konuk'un Tarz-ı Nevin'i bu noktada incelemesi de çok kıymetli.
Evet.
Tarz-ı Nevin'in benimle ilgili yani güzel hatıralarım var diyeyim Tarz-ı Nevin'le ilgili. Şimdi
Evet.
neden? Tarz-ı Nevin 2005-2006 yılı mıydı? 2006 yılı Kültür Bakanlığı bir az kullanılan makamlarla ilgili bir şey düzenlemişti. Beste yarışması. 2006. Yani ben o zaman 32 yaşındaydım yanılmıyorsam.
Evet.
Öncesinde de bir yıl öncesinde de Mevlana ile ilgili bir beste yarışması düzenlenmişti 2005'te. O Mevlana beste yarışmasında benim dostum Kaan Ulaş'ın Tarz-ı Nevin eseri birincilik ödülü verilmemişti. Çok güzel bir eser yazmıştı Kaan. O Tarz-ı Nevin eseri ikincilik ödülü almıştı. Aslında birincilik sayılır. Çünkü birinciye verilmemişti ödül. Neden öyle bir şey öngörülmüştü? Tabii onu jürinin kararı sonuçta.
Evet.
Çok güzel bir Tarz-ı Nevin eseri vardır. O Tarz-ı Nevin eseri mutlaka insanlar şey yapsınlar, dinlemeye çalışsınlar. O eserin ne özelliği var? Niyazi Sayın'ın çok az bestesi vardır. Ve Tarz-ı Nevin şarkısı hakikaten çok önemli bir eserdir. Tarz-ı Nevin eseri. Ve zor bir eserdir. Kaan da o eseri Niyazi Bey'e atıf olsun diye, jüride de Niyazi Sayın var mıydı tam hatırlamıyorum şu anda. O düşünceyle yazdığını dile getirmişti, ben hatırlıyorum. Bir yıl sonraki o Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği yarışmada da ben bir Tarz-ı Nevin Yürük Semai yapmıştım. Nakış Yürük Semai. O yarışmada da o eser 5 birincilik ödülü verilmişti. Benimki de birinci kategorideydi. Hatta siz de tanıyorsunuz Şentürk Deveci Hoca.
Evet.
Ruhi Ayangil Hoca'nın eseri, benim eserim, Emre Hatipoğlu'nun bir eseri ve benim de tambur hocam olan Emin Akan'ın bir eseri derece almıştı. Böyle güzel anısı var Tarz-ı Nevin'in.